Güllaçtan börek olur mu diyenlere gelsin. Çıtır mı çıtır. Dünyanın en güzel böreklerinden bir tanesini bu Ramazan için yaptık. Yarım su bardağı sıvı yağımı koydum. Bir su bardağı sütümü koydum. Bir su bardağı soda koyuyorum. Biraz tuz koyuyorum. Birazcık pul biber koydum. Ben taze kekik koydum ve hepsini güzelce karıştırdım. Karıştırdıktan sonra iki tane yumurtamı kırıyorum. Güzelce çırptım. Fırın tepsimin altını sosumla ıslattım. Güllaç yaprağımı alıyorum. Şimdi ikiye katladım. Tekrar ikiye katlıyorum ve dörde bölüyorum güllaç yapraklarımı. Teker teker sosa bulayıp sosa batırıyorum ve fırın tepsimin içerisine koyuyorum. Boşluk kalmamasına dikkat ederek parçalayarak elinizle bir taban oluşturalım. Böyle kırıntı peynirlerim vardı karışık, kahvaltıdan kalan ve bunların içerisine biraz da taze kaşar rendeledim. Bir de maydanoz koydum. Güzelce ince ince doğrayıp harmanlıyorum. Ve şimdi bunun yarısını nemlendirmiş olduğum güllaç yapraklarımın üzerine koyuyorum. İki yaprak güllacımı da tekrar sosa batırıp peynirlerimin üzerine koyuyorum. Daha sonrasında geri kalan peynirimi güllaç yapraklarımın üzerine döküyorum. Ve en son olarak da yine güllaç yapraklarımı sosuma batırıp en üstüne koyuyorum ve kalan sosumu da en üste şek- yayacak şekilde, her tarafın eşit gelecek şekilde pay ediyorum. Arkadaşlar gerçekten çok güzel ya. Böyle hamur hamur değil ama çıtır çıtır o e, güllaç yaprakları ağzınıza geliyor. Böyle boyoz gibi sanki üstü. Çok çok güzel.